Merhaba hanımlar. Bugün sizlere Hatay usulü biberli ekmek tarifini vereceğim. Ee, benim vereceğim tarif bir tepsilik ama siz iki tepside yapabilirsiniz. Ona göre hamurumuzu, hamurumuzu e, daha fazla yoğurmamız gerekiyor. Önceden yoğurup e, beklettiğimiz mayalı hamurumuz var. E, size malzemelerimi e, sayacağım. Bir kaşık e, biber salçamız var. Yarısı acı, yarısı tatlı olmak üzere. Yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir, e, bir dilim teneke peynirimiz, bir tane doğranmış, küçük doğranmış soğanımız, biraz da kekiğimiz var. Bunların hepsini birlikte karıştırıp hamurumuzun üzerine süreceğiz. Hanımlar, şimdi biberli ekmeğimizi tepsimize hazırladık, kestik. Daha önceden yüz seksen derece ısıtılmış fırınımıza koyacağız. yirmi yirmi beş dakika altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Evet hanımlar, pişmiş olan biberli ekmeğimizi fırından aldıktan sonra beş on dakika üzerini kapattım. Soğuduktan sonra kesip servise hazır hale getirdim.